bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor YouTube kanalından hepinize merhabalar. Ben Rebellion, yanımda Bochka var. Bugün sizlerle P U B G Mobile'a yeni gelen Karakin haritasını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, haritamıza gelmiş bulunuyoruz. Haritamız iki çarpı iki küçük bir map'tir. İniş yerlerimiz altı tane büyük şehrimiz var haritada gördüğünüz gibi. Atla. Havada uçan var, sahile gidiyor. Aynen, havada vuracağım şimdi onları. Buldun mu?
Buldum.
Bende de otuz tane mermi var ama oynarım ya. Bu şeye atladı büyük ihtimal, sağdaki tekneye gittiler kanka.
Watch out!
Ya suda biri var.
Biri var.
Bak. Soldan biri koşuyor.
Watch out!
Nak.
Nice. Ben soldan, ben soldan yukarı çıkacağım.
Boost'umu yapacağım. Okey. Büyük ihtimal diğerleri de aynen şurada. Marklayacağım. Şurada.
Watch out!
Gidiyordu. Bak duydun. Nak. Yaklaşıyorum. İnfom yok ki yani. Bu da önümde. Tuttu. Aynen. C dört attım oraya bir tane, belki vardır, duymuyorum ses. Ve arkadan koşuyor. Tamam, öldü. Drop'u nereye atıyor lan?
Watch out!
Yaklaşıyor. Tekmiş lan. Sen nerede diğeri yeri?
Evet, mağara. Mağaramızın içine giriyoruz. Ama bur-, burada buraya girilmiyor demek. Ve kırılmıyor. Nerede başka mağara yok mu burada ya?
Karşıda.
Safe misin? Geliyor. Mark var mı? Ona göre koşayım.
Watch out!
Skop var mı?
Ya. Yaklaştı.
Kalk.
Oynadım şunun üstüne. Oradaki adam. Hadi gel.
Döndüyse geri tutsana beni.
Öyle yapacağım kanka. At. Diğerleri de geldi.
Dön.
Onlara o korku yeter. Şimdi de rushlıyor mu?
Geldi sağ açıldı.
Bak. Tutacağım seni. O da arkadaşına gitsin. Arkada da adam var. Supportlar büyük ihtimal bizi.
Kafasını görüyorum o solda.
Gördüm gördüm. Ben soldakini oynayacağım. Harika.
Oynadım ben.
Dört kişi varken öldü öldü orası öldü. Safe misin? Ben safe'im de kit basmam lazım, bekle.
Bunlar daha tam bitmedi.
Yani.
Basayım kitimi birlikte oynayalım.
Gördüm birini. Mağaranın önünde kanka biri.
Soldan açılıyor biri. Alttan açıldım ben de.
Biri çok low. Biri yaklaştı bana sağdan.
Döndüm sana geri.
Uzak da atıyor. Yakın yakın bana yakın. Arkasında support'u var ama dikkat et.
Gördüm.
Oğlum sağ alttan bunu vurabilir miyim? Bunlar.
Daha var. Bas.
Kim yok? Bandaj döneceğim. Gel oyna. Arkadaşın öyle oynuyor. Nak.
Ha. Güzel.
Nice. Arkadaşlar C dörtlerle böyle duvarları patlatabiliyorsunuz, mağaraları, böyle girişleri. Ama bu şekilde olması gerekiyor patlatabilmek için. Duvarlar patlamıyor tabi. İşte bu şekilde patlıyor. Şurada mağara falan var. Mağaraların içine giriyor, yeraltı tünelleri falan. Bu gördüğünüzde panzer bildiğiniz bazuka. Bu şekilde adamların kafasına falan atıyoruz abi. Bir tanesini görsek deneyeceğiz. Arka. Tam zamanı abi. Çok da güzel attım bu arada. Aman aklanmadı.
Bir
Nice. Kit basacağım kanka. Nice. Nice.
I need a weapon.
kişi kaldı.
Rakibin biraz daha üstüne atarsanız, üstüne doğru tutarsanız eğimini ona göre gidiyor. Bir tık daha yukarı doğru çekip atmanız gerekiyor panzeri. İyi, arkama atmış.
Burası kırılıyor mu peki? Aynen, burası kırılıyor. Burayı kıralım abi, yer altına girelim.
Watch out!
Buradan bu şekilde.
I need a weapon.
Hop. Yerin altındayız ama alan dışına doğru gidiyoruz. O yüzden geri dönelim abi. Alan da geliyor. Ama bir tık daha yakın dur lan. Şu ayarlayamayabilirim. Şöyle atsam. Ne oldu?
Canım gidiyor bu arada.
Suratında patlamadım ama.
Yok, yanımda patladı.
Yani. Öldürmüyormuş demek ki. Öldürmüyor, süründürüyor bu. Bu senin üstüne yapışıyor mu peki?
At bakayım.
Demek ki. <laughs> Almadı abi.
Bildiğin bizi çağırdı gelin dedi.
Geliyorum.
Dışarı atladı burada. Sana ya. İçeride olması lazım.
Orada değil kanka, bu burada ya. Aynen burada. Winner winner chicken dinner bro. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İyi eğlenceler, iyi seyirler.